Hello everyone. How are you? Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ben çok iyiyim. Çok güzel bir video ile karşınızdayım. Bu videonun araştırma sürecinde gerçekten çok güzel şeyler öğrendim. Bu videomda sizlere take fiilinin 5 farklı kullanımını, bir de take fiiliyle yapılan 5 tane phrasal verb anlatacağım. Küçük küçük örnekler vereceğim. Hem siz öğreneceksiniz hem ben de pekiştirmiş olacağım. O zaman vakit kaybetmeden hemen başlayalım. <laughs> Şimdi videoya geçmeden önce take fiilinin 3 halini de söylemek istiyorum. Birinci hali take, ikinci geçmiş hali took, üçüncü hali de taken. Bir de geniş zamanda take fiili she, he, it öznesinde takes oluyor. Yani verdiğim örneklerde take, takes, took, taken varsa hepsi aslında özünde take demek. Şimdi zaman konularına girmeyeceğim, o başka bir konu. Hadi bakalım, bu sefer gerçekten başlıyorum. <laughs> Birinci anlamı, en çok duyduğumuz ve en çok görülen anlamı almak ve götürmek anlamına geliyor. For example, o kitabı raftan alıyor. She takes the book from the shelf. Bugün işe otobüsle gideceğim. I will take the bus to work today. İkinci anlamı zaman almak. Bir şeyin ne kadar sürdüğüyle ilgili take kullanılabiliyor. Oraya gitmek yaklaşık 10 dakika sürer. It takes about 10 minutes to get there. Bakın, burada gitmek anlamında da get kullanıldı. Bu başka bir videomun konusuydu. Take a photo, take a photo. <laughs> Üçüncü anlamı fotoğraf çekmek anlamına geliyor. Yurt dışına seyahate gittiğiniz zaman orada yaşayan yerli bir arkadaştan fotoğrafımızı çeker misiniz demek için şu cümleyi kurabiliriz. Can you take a photo? Please. <laughs> Bir diğer anlamı almak, birini bir yere götürmek. O her gün çocuklarını okula götürür. She takes her kids to school every day. Diyeceğim ki seni yarın havaalanına götüreceğim. I will take you to the airport tomorrow. <laughs> Bir diğer anlamı kabul etmek anlamına geliyor. İş teklifini kabul ettim. Bakın, kabul ettim. Burada geçmiş zaman kullanıyoruz. Dikkat edin. I took the job offer. O tavsiyemi kabul etmedi. Bu da olumsuz geçmiş. O yüzden burada did not kullanıyoruz. Take yalın halde. He didn't take my advice. Halbuki ne kadar güzel bir tavsiye vermiştim. Çünkü ben sorulmadan tavsiye vermeyi çok severim. <laughs> En sevdiğim kısma geldim. Take ile kurulan 5 tane phrasal verb. Phrasal verb neydi? İçinde verb var, bakın, fiil var ama yanına bir şeyler geliyor, isim, sıfat, artık neyse o fiil bambaşka bir anlama geliyor. Şimdi bu söyleyeceğim phrasal verb çok günlük hayatta kullanılabilecek bir phrasal verb. Heyecandan konuşamadım. <laughs> Take after.
Birine benzemek anlamında kullanılabiliyor. Şimdi bana biri diyor ki Gökçe gerçekten sana çok benziyor. Gökçe really takes after you. Geniş zamanda olduğu için takes dedim. Gökçe bana gerçekten çok benziyor bu arada. Take off. Take off. Bununla ilgili bir videom vardı. Bu ne anlama geliyor? Uçağın kalkması, bir de kıyafetinizi, işte küpenizi, ceketinizi üzerinizden çıkarmak için take off kullanabiliyoruz. Eve geldiğimde kızıma diyorum ki ayakkabılarını çıkar. Gökçe, take off your shoes. Uçağım bu gece saat 10'da kalkıyor. My plane takes off at 10 p.m. Take up. Bir şeyle ilgilenmeye başlamak. İşte yeni bir hobiye başlamak, yeni bir spor dalına başlamak. O şeyle ilgilenmeye başladığınızda take up kullanabiliyoruz. Geçmiş zaman I took up the yoga for healthy. Sağlık için yogaya başladım. Sağlık için yoga ile ilgilenmeye başladım. Dördüncü phrasal verb take over. Bu ne demek? Kontrolü ele geçirmek. Yani böyle bir şeyi üzerine almak. O şeyi hani artık ben yapacağım veya o şeyin kontrolü bende, sen bırak, sen rahat ol gibi bir anlamı var. İşi ben devralacağım. I will take over the job. Take in. İki anlamı var. Birincisi anlamak, diğer anlamı da birini evin içine almak. Şunu demek istiyorum. Tüm bilgiyi kavramak zordu. Önce zordu diyelim. It was so hard. O çok zordu. It was so hard to take in all the information. Tüm bilgiyi kavramak zordu dedim. Mesela bir hayvanı sahiplenmek için de take in kullanabiliyoruz. Take in this puppy if you can. Ben diyorum ki eğer yapabiliyorsan bu yavru köpeği sahiplen, onu evine al. Videom bu kadardı. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi take fiili birçok anlama geldiği gibi birçok phrasal verb'de de işimize yarıyor. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Kanalıma abone yapabilirsiniz. Videoyu beğenip beni destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videoya kadar take care. Aa, take care. Aa, take'de kullanılan şey. Phrasal verb. Kendine iyi bak. Take care. Vay. İşte kapanışta bile bir şey öğretiyorum. Take care. <laughs>